Merhaba arkadaşlar, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şak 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 şak. İşte bugün yine bombastik fantastik bir videoyla karşınızdayım ve bugün yine mükemmel şeyler yapacağız arkadaşlar. Ve neler neler yok ki bugün. Yine çark var, yine yorumlar var. Bugün birkaç tane arkadaşımın söz vermiştim, köy ziyaretleri yapacağıma dair bayağıdır beri bekletiyorum onları. Bugün de biraz köy ziyaretleri yapacağım arkadaşlar. Bakalım neler neler yapacağız. Haydi bakalım, let's go. Bunları yapmadan önce siz de hemen bir abone ol butonuna tıklayın arkadaşlar. Bu abonelerimiz artsın ve şu abonelerden YouTube plaketimiz gelsin. Haydi bakalım, let's go diyoruz ve hiç vakit kaybetmeden yumurtalarımızı çatlatmaya geçeceğim tabii ki. Şimdi burada dün çıkarmıştık kabus bize. <laughs> Biliyorsunuz musallat oldu. Hemen bunu çatlatıp patlatıp hemen satacağım. Çirkin kabus ejder ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, ya şu merak ettiğim yumurtanın gagalı yumurtanın 4 saati kalmış. Bunu geçeceğim, tümünü geç diyeceğim, artık dayanamıyorum. Zaten var 4 tane almışık. Tümünü geç dedim ve bunu da şimdi birazdan çatlatacağım. Şurada dün de çıkardığımız paslı yumurta kalmış burada. Şimdi hemen gagalı yumurtayı çatlatmaya geçiyorum. Haydi bakalım, let's go diyoruz. Bakalım, çok merak ediyorum ya şu yumurtayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada kuş yapmışlar. Bildiğiniz yumurtadan kuş yapmışlar ve üstünde tüyleri var. Muhtemelen herhangi bir kuş ejder çıkacak diye tahmin ediyorum. Masmavi çok güzel bir yumurta. Çok heyecanla bekliyorum. Spoiler yemedim bu konuda. Hiçbir fikrim yok. Şu an ben de sizinle birlikte şahit olacağım, bakalım hangi yumurta çıkıyor arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go diyoruz. 3, 2, 1 diyoruz. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve altın karga ejder destansı. Oy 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 arkadaşlar. Altın karga ejder ya. <laughs> Destansı bir de. O elementleri de güzel. Şimşek, metal ve bitki. Wow, bir de şahlanıyor. Şahlanıyor. İşte beklediğimiz yumurta gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz bu yumurtaya? Bence mükemmel diyorum. Hemen yerleştirmeye bakacağım. Şurada Yeti'nin yanı boşmuş. Yeti'nin yanı boşmuş ama başka yere de yerleştirebilirim gibime geliyor. Bakalım şuralarda ne var? Aa, metal yerleşimi hiçbir şey açmadık mı biz? Şimşek yerleşimi, <laughs> bitki yerleşimi hepsi dolu arkadaşlar. Bütün her taraf dolu. Mecbur Yeti'nin yanına koyacağım. Ben biraz da yerleşime odaklanmam lazım diyorum herhalde artık. <laughs> Biraz yerleşim ekleyeceğim. Haydi bakalım gelsin ejderimiz. Haydi arkadaşlar bekliyoruz. Gel gel gel. Oy oy oy. Hemen besleyeceğim. Hemen besleyeceğim. Gerçekten mükemmel bir ejdere sahip olduk arkadaşlar. Şimdi hemen besliyoruz. Altın karga ejderin. Oo çok da güzelmiş ya. Gerçekten şu gözler, şu kuyruk. Oy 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 oy. Mükemmel. <laughs> Gıdıklanıyor böyle.
<laughs> Çok iyi ya. Besle kardeşim. Gel bakalım. Hop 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 hop. Altın karga arkadaşlar. Julie'miş ismi de. Zıplayabiliyor musun sen? Ha, zıplayamıyor. <laughs> Bebek daha zıplayamıyor. Haydi bakalım. Şimdi besle şunu. Bakalım büyüsün. Çok merak ediyorum. Nasıl bir güçlenecek altın karga ejderine sahip olduk arkadaşlar. Oo, gel böyle. Hop dostum, işte böyle ya. Mükemmel arkadaşlar. Gerçekten üstü böyle tasarımı, kanatlarındaki o detaylar gerçekten çok iyi yapmışlar. Çok iyi boynuzları var. Oo, çok iyi ya. Hemen 10. seviye getireceğim. Fazla da uzatmak istemiyorum. Ona sahip olduk. Belki bunu da bile güçlendirebilirim. Hani sevdiğim ejderlerin arasına girdi diyorum. Haydi bakalım, let's go. Şimdi arkadaşlar hemen çarkımızı çevirmeye geçiyoruz. Burada inlerimizi boşalttık. Bakalım çarkta şanslı kim olacak arkadaşlar. Sonra hemen köy ziyaretlerini, ada ziyaretlerini geçeceğim. Ondan sonra yorumları da okuyacağız arkadaşlar. Bugün yapacak çok işimiz var. Haydi bakalım çarktaki şanslı kişi kim? Yine inandırıcı olsun diye arkadaşlar burada hepsini sildim. Gördüğünüz gibi sildim. Burada hemen add diyeceğim. Buradan şimdi hepsini kopyaladım. Arka planda ben onları zaten toparlıyorum arkadaşlar. Bana gönderdiğiniz çiftleştirmeleri. Şimdi add diyorum ve burayı add dedik ve burayı yapıştırdık arkadaşlar. Ve bir tane shuffle çekelim. Bakalım bir tane daha shuffle çekiyorum. Garanti olsun diye bir daha shuffle dedik ve spin'e bastık. Bakalım şanslı kişi kim arkadaşlar? Şimdi onu göreceğiz. Haydi ellerimiz havada. Ben durdurmuyorum, hiçbir şey yapmıyorum çarkta. Zaten çarkı izleyenler bilir. Şimdi kim geliyor? Orakçı artı Sivri Kral. İşte Orakçıyla Sivri Kral çıktı. Tebrikler kral. <laughs> Gerçekten onu da tebrik ediyoruz. Hemen kardeşimizin çiftleştirmesini hemen yapacağım tabii ki burada. Hemen gidiyorum. Bakalım Orakçı ve Sivri demişti arkadaşlar. Orakçı'yı alalım. Orakçı da çok kötü bir ejder ya. <laughs> Bir de Sivri. Bakalım olası sonuçlar ne arkadaşlar? Merak ediyorum. Umarım güzel şeyler çıkar. Güzel ejderlere sahip oluruz. 4 tane olası sonuç var. Bakalım 4 tane olası sonuçtan hangisi işimize yarayacak? Oy oy çok güzel yumurtalar var. Bir tane iki tane çıkarmışık. Evet, şansımız da baya yüksek. Belki bunlardan bir tanesi çıkar. Yeti'yi aldık biliyorsunuz arkadaşlar. Yeti, bir de burada Minotaur ejder var. Bunlardan birisi çıkmasın ya. Yeni bir ejdere sahip olmak istiyorum. Haydi bakalım. Let's go diyoruz. Şimdi buradan krala teşekkür ediyoruz ve onun şansına basıyoruz arkadaşlar. Haydi yeni bir ejder gelsin. Yeni bir ejder gelsin. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Bu ejder yok bende. Mükemmel. İşte süper bir şekilde yeni bir yumurtaya kavuştuk ve çok da güzel böyle iplerle Sarılmış bir yumurta. Dağda mı yaşıyor, karda mı yaşıyor bilmiyorum. Spoiler vermeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda bunu da çatlatacağız. 9 saati varmış. Bakalım ben bunu geçmeye çalışacağım şimdi reklamları izleyerek arkadaşlar. Daha sonra bir çark daha çevireceğiz. Haydi bakalım. Let's go. Şimdi arkadaşlar reklamlarımızı da izledik ve artık buradaki <laughs> yeni çıkardığımız ejderi yerine koyabiliriz. Ve mükemmel derecede şimdi hemen çarkımıza bir daha geçiyoruz. Krala buradan teşekkürler ediyoruz kral. Arkadaşlarım High Choice dedik ve mükemmel yine bir ejdere kavuştuk arkadaşlar. Şimdi buradan kralı kaldıracağım, çıkaracağım. Evet, çıkardım. Şimdi tekrardan bir shuffle diyelim, karıştıralım. Aklınıza şüphe kalmasın arkadaşlar. Ve hemencecik hemen spin diyorum ve ellerimi yukarı kaldırıyorum. Bakalım şanslı kişi kim? Onu tekrardan öğreneceğiz. Haydi bakalım, bekliyoruz. İşte geliyor, gelmekte olan diyoruz ve Çamur Changeling Emrullah. <laughs> Arkadaşlar <laughs> Emrullah da ilk defa çıkıyor galiba çarkta. Bakalım Çamur ve Changeling'i yapacağız Emrullah. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bakalım, haydi bakalım. Let's go diyoruz ve oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Emrullah'ın çiftleştirmesini yapacağız. Bakalım Emrullah. Şimdi Çamur ve Changeling demişti kendisi. Çamur ejderimizi bulalım. Ha, çamur ejderimizi <laughs> bulduk sonunda. Evet, Çamur ve Changeling'de de çoktan beri bir şey yapmıyorduk. Bakalım o sonuçlar 3 Emrullah. Bakalım, umarım şansına yine bana bir <laughs> kabus ejder çıkarttırma. Oy oy oy, güzel. Oo, burada da güzel ejderler var. Ama bunu çıkardık az önce, bakmayacağım tabii ki. Bu elimizde vardı, yağmur ejder vardı. Burada 3 tane sonucumuz var. Umarım güzel bir şey çıkar. Ama şunu yapmak istiyorum. Evet bak, şu an aklıma geldi Emrullah. <laughs> Az kalsın unutuyordum. Şimdi buradan bir çıkalım. Şimdi arkadaşlar şuradaki zindan adasına bir gidelim. Emrullah bana çünkü bir şey söylemişti. Onu yapmak istiyorum. Emrullah demişti ki abi zindan dükkanına git demişti arkadaşlar. Bakalım şimdi zindan dükkanına gidelim. Ve buradan arkadaşlar çifte yumurta objesi varmış 500. Artık bu neyse, jeton mudur nedir artık. Bende yeterince var. Baya bir kastım oyunda. Ve bunu bir tane al dedi. Çifte yumurta objesini alıyoruz arkadaşlar. Bakalım Emrullah'ın şansına yapabilecek miyiz? Tamam dedim, işlem başarılı. <laughs> İşte güzel, 136 tane kaldı. Biraz daha kasabilsem şuradaki yiyeceği de alacağım. Bakalım arkadaşlar, az günü kaldı bu zindan adasının da. Onu da halletmeye çalışacağız. Bakalım şimdi buradan da çıkalım. Şimdi direkt Emrullah'ın çiftleştirme bana söylemiş olduğu çiftleştirmeye geçeceğim. Bakalım ne demişti kardeşim tekrardan. Çamur demişti. Çamuru alalım.
Çamur ejderi aldık ve burada çamur ve Changeling ejderi de alacağız. Changeling işte burada. Bakalım şimdi burada olası sonuçlara baktık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi burada bunu kullanabiliyor muyum? Ona bakacağım. İlk defa kullanacağım. Hiçbir şey fikrim yok nasıl kullanacağıma. Kullan diyelim bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu kullandık. 11 saat diyor. 11 saat aktif. Şu anda aktif diyor. Bakalım, bilmiyorum. Ben de ilk defa yapacağım dediğim gibi. Eğer yanlış bir şey yapıyorsam kusura bakmayın, artık <laughs> yapacak bir şey yok diyorum. Şimdi Emrullah'ın şansına yavrulat diyeceğiz bakalım arkadaşlar. Ve yavrulattıktan sonra hangi ejder bizimle birlikte olacak? Umarım bizden olmayan bir ejder olur. Haydi bakalım, let's go diyoruz ve basıyoruz. Haydi. Aha, böyle bir şey çıktı. Zaten sahipsin, zaten sahipsin. Yumurtayı seç diyor. <laughs> Bunlar da var ki bende, zaten sahipsin. Bakalım artık bunlardan başka bir şey seçemiyoruz herhalde. İki tane seçme hakkımız var. Bundan da şanssızlık <laughs> oldu yine. Olsun. Bunu alalım arkadaşlar. Bunun süresi daha az diyorum ve bitti diyorum. Mecburen suyu çıkardık. Olsun, şansımız buymuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Emrullah da buradan teşekkürler ediyoruz. Diğer türlü ejderler çıksaydı oradan seçimini yapabilirdim herhalde. Bana iki tane şanssız bir ejder verdi. Olsun diyoruz arkadaşlar. Çifte yumurta atma objesi de giymiş. 11 saati var. <laughs> Belki bir sonraki de yetişir diyorum ama yetişmeyecek muhtemelen. Neyse, en azından bugün bir tane daha ejdere kavuştuk diyorum. Hadi bakalım, Emrullah'a teşekkür ediyoruz. Şimdi let's go. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlarımıza söz verdiğimiz üzere biliyorsunuz bugün köy ziyaretleri yapacağım demiştim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden köy ziyaretlerine geçiyoruz. Haydi bakalım, let's go diyoruz. Ve ilk ziyaret edeceğimiz kişi arkadaşlar Eyüp Sevinç kardeşimiz. Şimdi bakalım bakalım 20 saat önce aktifmiş. Hemen ziyaret ediyoruz bakalım kardeşimizi. Şimdi gördüğünüz gibi Eyüp kardeşimizin de burada mükemmel bir tasarımı var. Şuraya bir tane kalp yerleştirmiş. Bu kalp benim için mi Eyüp? <laughs> Kendi üzerime alınıyorum. <laughs> Süper süper yerleşimler var kardeşim benim. Mükemmel. İşte ejderleri de efsane gerçekten. Hangi birine bakalım ki? Hepsi mükemmel gerçekten kardeşimin. Böyle geziyorum adasını. Harbiden çok iyi ejderler. Bakalım sağ tarafta neler var. Oo, burası da çok güzel şekillendirmiş. Gerçekten mükemmel tasarımlar. Ben böyle yapmadım daha arkadaşlar. Hala şu an biriktirmek üzereyim. Biliyorsunuz çok güzel tasarımlar. Size imreniyorum gerçekten. Mükemmel ejderlere de sahipsiniz. Haydi bakalım sol tarafa da bir bakalım. Kardeşimiz bu arada 75. seviyede. Böyle profiline de baktık mı? Bir başka bir klanda, bizim klanımızda değil kendisi. Ama güzel bir şekilde ilerlemiş. Burada patron yerleşimini almış kardeşim benim. Ve mükemmel ejderler çıkarmış. Yukarısı da açık şekilde duruyor. Mükemmel, bakalım şu kaplumbağa adası açmış mı? Oy oy oy, kaplumbağa adasını da açmış.
Helal be. Helal, işte görmek istediğimiz adalar bunlar. Gerçekten çok iyi. Bakalım başka yer. Oo, burası da açmış. Çok iyi ve şuradan hemen çat diye arkadaşlık puanı veriyorum. Oy oy oy. Şurayı akademiye yerleştirmiş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şuradan köprüden akademiye geçiyor. Harbiden mükemmel, 75. seviyede bayağı bir gelişmiş kardeşim ve mükemmel ilerliyor. Başarıların devamını diliyorum kardeşim. Çok iyisin. Böyle devam ki. Haydi bakalım. Let's go diyoruz. İşte bir sonraki arkadaşımıza geçelim. O da Kadir Kaan. Kadir Kaan kardeşimize buradan bulalım. İşte Kadir A ve onu da zaten yukarı sabitlemiştim. Kardeşim benim 40. seviyede ve şimdi hemen ziyaret et butonuna basıyorum arkadaşlar. Bakalım, oy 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 oy. Daha şimdiden yüklenmeden mükemmel şeyler görüyorum. Şöyle ortadan bir açalım. O Maya'yı almış. Maya'yı gördüm. Maya gözü çarpıyor resmen. <laughs> Arkadaşlar bir sürü ejderler, taklatan ejderler. Oy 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 oy. Çok iyi be. Harbiden mükemmel diyorum arkadaşlar. Mükemmel. Güzel güzel yerleştirmiş ejderlerini. Bakalım sağ tarafı da o 40. seviye olmasına rağmen bayağı iyi gelişim kat etmiş kardeşim. Burada da güzel bir gençlik çeşmesini açmış. Mükemmel diyorum kardeşim benim. Haydi bakalım sol tarafa bakalım, bakalım sol tarafta neler var. Çiftliklerini kurmuş. Burada da tapınakları var kardeşimin. Yukarısını daha açmamış ama 40. seviyede, evet, ama güzel şekilde ilerlemiş. Onu da tebrik ediyoruz. Kadir AV'ye buradan teşekkürler ediyoruz kardeşim. Bakalım sıradaki kişi kim? Haydi bakalım, let's go. Arkadaşlar şimdi Furkan Efe Başyemenci'yi <laughs> kardeşim Ottiz. Köyümü gezebilir misin? İsmim Ottiz demiş. Kardeşimin ismi de Doruk demiş. Bakalım Ottiz'i bulalım arkadaşlar. İşte kardeşlerim Ottiz'i de bulduk buradan, ziyaret et dedik. Bakalım kardeşimiz neler neler görüyorum burada. Neler neler görüyorum burada arkadaşlar. Şu anda yükleniyor ama ben o arka planda bir şeyler gördüm ve işte abone demiş kardeşim. Siz de arkadaşlar gördüğünüz gibi abone olun. Ben elimden geldiği kadar sizlere buradan haritalarınızı, kanalınızı sizlere destek olmak için her şeyi yapmak istiyorum elimden geldiği kadar arkadaşlar. Ottiz kardeşimiz de burada harbiden çok güzel ve abone yazmış burada ya. Çok güzel ya. Abone oyun bizim kanalımızın ismi biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Mükemmel. Ejderini de burada nizami bir şekilde yerleştirmiş. Gerçekten adası çok güzel. Sağ tarafa baktık. Sağ tarafta da mükemmel gelişimler, mükemmel gelişimler. Ottiz kardeşim. Evet, sol tarafta da mükemmel. O burada gizli bahçe yapmış. Evet kardeşim mükemmel yapmış. Ottiz bir kere gezmiştik zaten. Bak, birkaç defa geziyoruz Ottiz'i, Furkan'ı. Hadi bakalım, ama olsun yine de Gelişime devam ediyor. Şurada lava adası var arkadaşlar. Bakalım kaplumbağa adasını açmış mı? Kaplumbağa adasını da açmış. Ve 52. seviyede bayağı bir iyi gelişim kat etmiş. Burası daha açık değil ama olsun. Kaplumbağa adasını açmış. Mesela ben ondan daha fazla seviyedeyim ama kaplumbağa adam hala <laughs> yok. Ve kaplumbağa adasını inşallah yakın bir zamanda açacağım. Bravo kardeşim, güzel gelişim kat ediyorsun. Helal diyoruz ve buradan Otis'e teşekkürler ediyoruz. Ve o da ne demiş? Bakalım. Furk ismim Otis demiş. Kardeşimin ismi Doruk, köyünü ziyaret edebilir misin? Mertcan. Mertcan'ı da buradan hemen adaşım benim. <laughs> Hemen ziyaret edeceğim. Bakalım Otis'ten çıktık. Mertcan'ı bulursak hemen ona da geçeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bakalım bakalım. Haydi bakalım. Let's go demeden Mertcan'ı bulduk hemen burada. Mertcan'ı da ziyaret ediyorum. 30. seviyede kardeşim benim. Haydi bakalım ona da bir göz atalım. Arkadaşlar ben dedim size, not aldım hepinizi ve bayağı oldu sizlere. Buradan da arkadaşlık puanı atalım tabii ki. Ne olacak? Mertcan'ın da köyü gerçekten adaları mükemmel gözüküyor şu an. Evet 30. seviyede dediğim gibi ama bayağı bir gelişim kat ediyor. Burasını temizlemiş, mis gibi yapmış, tertemiz, çok güzel gözüküyor. İşte kardeşim buradan da sol tarafa baktık. İşte o da güzel ejderlerini çıkartıyor. Ve burada avokado ejder var. <laughs>
Avocado.
Burada da daha adısını açamamış ama olsun. İnanıyorum ki bayağı bir gelişim kat edeceksin. Zaten 2 saat önce aktifmiş. Bayağı bir aktif kardeşimiz. Burada da Mertcan'ın profili bayağı bir güzel güzel ilerliyor. Bizim klanımızda zaten kendisi gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel diyorum ve Mertcan'ı da buradan sevgiler saygılar diyorum arkadaşlar. Köy ziyaretlerimi yaptım. Şimdi yorumları okuyacağım arkadaşlar. Dünkü yorumları biliyorsunuz, Yiğit Ejder'i almıştık dünkü videomuzda ve onun yorumlarını şimdi okumak istiyorum. Yiğit yine ilk atmış, helal kardeşim, tebrik ediyorum. Abi gene ilk demiş, helal kardeşim ye. Rose Queen ilk iki demiş, helal, ilk iki de Rose Queen'den gelmiş. Hepinizi çok seviyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Yiğit tekrardan ya abi gene mi kabus ejder ya, oha yeter ama artık demiş, nokta nokta bip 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 diyoruz. <laughs> Bir de abi kabus ejder kısa bir intro koymuşsun ya, çok komik video, güzelmiş, bayağı hava katmış dedi. Evet dünkü video izlemeyen varsa arkadaşlar izlesinler, bayağı bir kabus ejder bizimle uğraştığı için ben de onunla uğraşmaya çalıştım ve onu biraz Photoshop'ta editledim, böyle aralara sıkıştırdım. <laughs> Yiğit bakalım evdeyken ilk yorumu yapıştırdım abi demiş. Yes be, helal sana kardeşim. Abi video mükemmel ya demiş. Süpersin Yiğit'im. Furkan Efe Başyemenci abi dün çarptı ben çıkacağım demiştim, şansına çıktı demiş. <laughs> Şimdi Fadime Başyemenci abi adama bakabilir misin demiş. Bunu daha önce hani ben ada ziyaretini yapmıştım. O yüzden Fadime Başyemenci'nin alacağım, burada notlarıma koyacağım. Fadime bir sonraki ada gezintisinde seni de yapacağım.
Ada gezintini ama bugün olmadı maalesef. <laughs> Çünkü yorum daha sonra geldiği için arkadaşlar Yiğit abi yavaş yavaş kanalda abone artıyor ama şunu söylemek istiyorum. Şu zamanlar kadar senin net bir 2500 abone olması lazım. Doğru söylüyorsun kardeşim. 2500 abone nerede? <laughs> Lazımdı. Herhalde keşfete düşmüyor veya Dragon Mania fazla ilgi görmüyor olabilir abi, kendine bir tane daha oyun seç ve onu oyna. Eğer o oyunu severlerse seni izlerler demiş. Arkadaşlar ben daha önceden Dragon Mania başlamadan önce bir sürü oyunlar çekiliyorum. Zaten beni en baştan takip edenler bilir. Orada Roblox vardı, Brawl Stars vardı ve bir sürü değişik değişik online oyunlar vardı. Ama Dragon Mania çok talep gördü. O yüzden Dragon Mania'yı şu an bırakmak istemiyorum. Çok da güzel ilerliyoruz. Siz de abone olmayan varsa abonelerinizi basın arkadaşlar. Dediği gibi 2500 aboneye ulaşmak istiyoruz tabii ki. Teşekkürler Yiğit bu konuya da değindiğin için diyorum. Fadime Başyemenci abi yeti ve uzaylı demiş. Onu da çarka koymuştum bugün kardeşim. Abi zindan dükkanında bitmesine bir gün 23 saat kaldı bitmesine, al çifte yumurta objesini. Emrullah aldım kardeşim gördüğün gibi bugün. <laughs> Ama iki tane bizde olan yumurtaları verdi. Olsun diyoruz, yapacak şey yok. Abi kavun ve gölge YTH008 onları da çarka koymuştuk kardeşim. Helal helal demiş Emrullah. Helal abi, yarın alacağım diye çok güzel olur demiş. Şeyden bahsediyor, çift yumurtadan objesinden. Abi yani çift yumurta odası kullan çarkta güzel herhangi çıkarsa o zaman kullan abi demiş. İşte onu çözemedik az önce arkadaşlar. İki tane ejder verdi ve iki tanesinden birisi seçmek zorunda kaldım. Olsun, Emrullah'a da buradan teşekkürler ediyoruz. En azından görmüş olduk. Bir sonraki kesinlikle alırım. Güzel bir şeymiş gerçekten. Ben bunu çözememiştim önceden. Medaga Aslanov kardeşim. Abi video muhteşem olmuş. Dragon Mania devam ki Azerbaycan'dan selamlar demiş. Buradan Azerbaycan'a selam olsun. Mehmet Aga Aslanov da altına yazmış. AZ kalp TR yazmış. Türkiye ve Azerbaycan kalp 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 diyoruz arkadaşlar. Muhteşem. Gördüğünüz gibi Azerbaycan'dan bile bizi izleyenler var diyoruz. Onlara buradan selam olsun. Kral abi video çok iyi demiş. Kral Ayeti ve Tuğla yapar mısın seviliyorsun demiş. Ya onu çarktaydı kardeşim. Zaten bugün de süper bir şey çıkardık. Sağ olasın. Zivai abi dışarıdaydım, videoyu geç gördüm. Her zamanki gibi mükemmel video olmuş demiş. Sağ ol kardeşim. Zivai yağmur enerji destansı çıkarma şansı var demiş. Yağmur enerjiyle çarktaydı kardeşim. Onlar da inşallah gelir. Ghost Kal var ya, röntgen gölge abi bir kere daha dene demiş. Dün denedik. Kabusu aldık. Ghost isimden belli zaten Ghost. <laughs> Ama tekrardan koydum, merak etme çarkta. Gülbahar Öz abi sana küstüm, benim adımı ziyaret etmesin. İsmim Büyük Mafya. Lütfen yarınki videoda adamı ziyaret eder misin? Abone oldum. Bay bay demiş.
Ben de demiştim ki arkadaşlar Gülbahar <laughs> kardeşim büyük mafya doğrusu, onu zaten ziyaret etmiştim ve kendisi görmedi. Hatta saniyesini bile aşağı yazdım. Hangi <laughs> zamanda buradan videoyu görürse, işte bu yorumu görürse şu video tıklasın kardeşim. 5.20. saniyede senin köyünü ziyaret etmiştim. Yakın zamanda etmiştim hatta arkadaşım. Mehmet Aga Aslanov abi video efsane olmuş, toprak artı gölge yapar mısın? %100 sende olmayan ejder çıkacak, sen yaparsın demiş. Eyvallah Mehmet Aga Aslanov kardeşim. Çarka koydum. İnşallah çıkacaktır. He he abi seviliyorsun demiş Mete İstivaya. Hadi bakalım Furkan Batur abi Maya ve kutup ayısı ejderi aldım demiş. Helal. Ben de kutup ayısını almaya düşünüyorum. Biraz biriktiriyorum o amuletlerden. Yeti karanlık madde demiş Furkan Batur. O da çarktaydı bugün. Omega abi benim telefonum bozuldu. Diğer telefonla devam ediyorum. Ondan bunu artık kullanmıyorum demiş Omega. Helal demiş Rüzgar Editman Studios, helal kardeşim. Editman Studios Rüzgar Maya çarka koyar mısın abi demiş. Onu da koydum Rüzgar Editman Studios. Abone oyunu korku edit yaparken <laughs> ne yorum yapmış kardeşim. Ve Editman Studios abi kabus işte sana Venom gibi bulaştı. Aynen ya. Umarım bir daha bana bulaşmaz. Benden uzak dursun. Moisa Twixtor Kerem hastayım abim demiş. Çok geçmiş olsun kardeşim. Acil şifalar, inşallah bir an önce düzelirsin. Abi hadi kanalında 500 video olsun demiş. Elimizden geldiği kadar her gün video atıyoruz kardeşim. 500 video, son 5 video kalmış arkadaşlar. 500 video olacak yakında kanalımızda. Gitgide gelişiyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. Ve biz de gelişmeye devam ediyoruz. Kimlerin sayesinde? Tabii ki sizlerin sayenizde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamızda da böyle geri döndük ve işte kardeşlerim burada da videomun sonuna gelmek istiyorum. Yavaştan sizleri çok seviyorum ve abone tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Hemen videodan haberdar olmak istiyorsanız yorumlarınızı da bekliyorum. Çok güzel yorumlar var. Onları da her zaman okuyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar. Yine güzel bir video oldu. Burada herkese çok teşekkür ediyorum beni izledikleri için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.